Karavan dostları merhaba. İzmir Dolphin Karavan'dan selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bugün çok güzel bir karavan içerisindeyim. Bu bir çekme karavan. Voyager 3.90 dediğimiz fakat full donanımlı bir karavan arkadaşlar. Bu karavanı bugün teslim edeceğiz. Bu karavan İstanbul'a gidecek. Ankara plakalı ama araç İstanbul'da yol alacak. Aracımızda birçok özellikler var. En başta tepedeki uydu anteni ve mover, yani karavanı ellemeden istediğiniz şekilde olunduğu yerde park etme gibi özelliklere sahip ve özel bir ithal buzdolabı. Zaten biraz sonra bunları da size videomuzda arkadaşlar göstereceğiz. Evet arkadaşlar, lütfen karavan videolarımızı seyretmenizi tavsiye ederim. Birçok bilgi orada ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlar tabii ki abone olmayı unutmayınız. Evet, sevgiyle kalın. Lütfen şimdi karavanımızı hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Evet Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, arkanızda güzel bir Voyager 3.90 görüyorum. Sanki biraz daha farklı bu araç. Bununla ilgili bilgileri sizden rica etsek.
Bugüne kadar çok karavan yaptık. Bu artık gırtlak üstü dolu bir karavan oldu. Bunu anlatacağız artık tüm donanımlarıyla birlikte. Çünkü bunu bir tedarikçimize yaptık. Tedarikçimiz iki tane istedi bundan. Her ikisi de çok donanımlı ama bu daha üst düzey donanımlı olan bir karavan. Bunu anlatacağım bugün size. Değerli dostlarım bunu örnek alırlarsa çok değişik ithal karavanın üstünde bir karavan çıkmış oldu meydana. Aracımızı tanıtmaya başlıyoruz.
Aracımıza ön taraftan başladığımızda bir stabilizatör taktık. Knott marka. Bu biliyorsunuz güvenliği sağlıyor. Araçla karavan arasındaki tamamıyla güvenliği sağlıyor. Bunun dışında malum bagajımız. Ve bagajımızın içinde neler var? Gaz tesisatımız. Aynı zamanda ortam ısıtıcımızın otomatiği ve deposu ve onun dışında kullanım alanı olan bir bagaj çıkıyor meydana. Aracımızın 4 tane Knott marka ayağı, 3 milim galvaniz şase, oldukça sağlam, offroad'a dayanıklı bir karavan. Ayrıca 3 tane güçlendirmesi var. Normal şase bağlantılarının dışında şase ile dingil arasına bir bağlantı yaptık. İçeride de 3. bağlantı dediğimiz çelik bir atkı var. Direkt üstten bağlama. Bağlantı elemanlarıyla. Bu araçta dizel kombi var. 4 yerden ısıtma yapıyor. Geliyorum. Sıcak soğuk duşumuz. Elektrik sistemi havalandırma. 220 girişimiz. Buzdolabı havalandırma menfezimiz. Buzdolabı havalandırma menfezimiz. Ve aynı zamanda içeriye girdiğimizde fırının da havalandırmasını göreceksiniz. Fırın havalandırması olarak bakabiliriz. İthal camlar. 50'ye 100 bu cam. Standartımızda bulunan offroad lastik, offroad şant, çelik şant. Ayrıyeten araca turbo mover taktık. Biliyorsunuz hareket kabiliyeti sağlayan bir mekanizma. Bu araçta kasetli tuvalet istendi. Kasetli tuvaletimizi taktık. Normal sonuna kadar olan bir bagaj ve iki tane bizim kendi standartımızda 30'a 50 cam. Bunlar 35'e 50 cam olarak bakın. Özel istek üzerine yapıldı. Yeni sistem tamponumuz. Bu araçta karşıdaki camların aynısını ranza başlarına tekrar açtık. Yani karşılıklı 4 cam oluştu. Altlı üstlü. İthal cam. Basamağımız. Buradan dışı tanıtacak olursam şurayı kapatıyorum. Mutfağa özel bir cam istendi.
Su girişimiz, dış su girişimiz, tentemizin ayakları. İthal tentemiz. Üstünde de iki tane 205'lik güneş paneli. Aynı zamanda bir tane 65'lik çanak dünyanın her yerinde çekebilen, özellikle kumandayla hareket edilebiliyor. Değişik bir mekanizması olan çanak. Ve şimdi içeriye giriyoruz. Bu araç başında da size söylediğim üzere çok donanımlı bir araç. Şu arka taraftaki ikili ranzamızı gösterelim. Şuradaki dokunmatik ledlerimiz ve istediğiniz kadar ışığı fazlalaştırıp azaltabiliyorsunuz o seviyede.
Nasıl oldu?
Alta doğru basın. Aynı yere basarak basın.
Aa, çok güzel.
Bu şekilde. Orijinal kendinden dimmerlı. Bunlar hep standartın dışında özel istek üzerine konulan şeyler ama bizim normalinde de orada biliyorsunuz USB'lerimiz ve ışıklandırmamız mevcut.
Evet.
Şimdi buraya doğru geldiğimizde bu da özel istek üzerine gece modu ve gündüz modu olarak ayarlanan dokunmatik lambalarımız. Burada tamamıyla kontrol paneli, gri suyumuz, siyah suyumuz ve temiz suyumuz mevcut. 220 ve 12 volt girişler. Çakmaklık. Malum standartımızın içerisinde olan sinekliğimiz, kapaklı evyemiz, musluk, kapaklı ocağımız. Bunlar standart dışında ithal ocaklar. Şurada gördüğünüz üzere ithal yine kilitler. Buraya doğru geldiğimizde bolca bir ledle ışıklandırmamız var. Burada dışarıda da söylemiştim. Kasetli tuvaletimiz Thetford CS 223C. Lavabomuz, bataryamız, mini bir dolabımız, 28'e 28 fanlı havalandırmamız. Şurada banyo kabininde duş alabilmek amaçlı banyo örtümüz.
Buraya geldiğimizde şu kontrolü gördüğünüz an burada özel istek üzerine karbon monoksit gaz alarmı taktık. Tamamıyla. Tape istendi. Bir müzik sistemi mevcut. Şuralarda gördüğünüz üzere şeyleri, hoparlörleri. Tamamıyla şuraya baktığımızda uyku kliması olarak adlandırdığımız fanlı sistem şu anda çalışır pozisyonda, dışarıdaki havayı buraya serinleterek veriyor. Kontrol paneli onun. Dubleks fırın kullandık. Thetford. Hepsi size teminki gördüğünüz çekmecedeydi. Burada LG'nin dolabını kullandık. Buzdolabını. İthal buzdolabı. Burada küçük bir baharatlık oluşturduk. Gayet kullanışlı. 24 inç yukarıda 65'lik çanaktan seyredebilen aşağı yukarı 1600 tane kanal mevcut. Şurada gördüğünüz üzere Webasto'muzun kontrol paneli. Yine yanında çakmaklık ve USB girişleri var kapalı alanda. Şunu da görürseniz Şansal Bey. Bu da kombimizin kontrol paneli. Dört yerden ısıtma yapan kombimizin kontrol paneli. Okuma lambaları taktık. İthal camlar. Sineklikli ve güneşlikli. Şöyle göstereyim. Gayet donanımlı, iyi bir araç oldu. Yani bugüne kadar yaptığımız en üst düzey araçlardan biri. Döşemeler, kendi döşemelerimiz, kendi işçiliğimizle yaptığımız döşemeler. Fabrikamızın içerisinde döşemehanemiz de mevcut. İki tane güneş panelimiz var. 205'lik üst tarafta. Alt tarafta iki tane 105'lik akümüz var. 1200 watt invertörümüz var. Donanım transfer switch var. Bununla birlikte tüm standart donanımımız bunda. Yani elektrik donanımında çok farklı şeyler yapmadık. 100 litre gri su depomuz, 100 litre de temiz su depomuz antibakteriyel. Bu da mevcut karavanımızda. Burası oturma grubu. Aynı zamanda yatak olabilen bir şekle sahip. 1.40'a 1.92 genişlik ve uzunluk mevcut araç şeyde, karavanda.
Masayı açıyoruz. Ayağını kapıyoruz. Bunu direkt indiriyoruz. Minderleri de kaydırıp bunları yana doğru aldığımızda ciddi bir yatak çıkıyor meydana. Kullanım açısından çok güzel ve değerli bir karavan. Kullanıcılarımızın çoğunluğu memnun. Ve gerçekten Dolphin karavan sahibi olmak apayrı bir duygu. Çünkü burası bir aile statüsünde bir yer. İsterim ki gerçekten bilinçli olan, işte benim sadece karavanım olsun diyenler değil, bilinçli karavancılık yapmak isteyenler, arkasında durabileceğimiz ürünlerimizin olduğunu bilmeleri gerekiyor. Çünkü bizde olmazsa olmaz en büyük hizmet geri servisimizdir. Bu servis bizim en öncelikli paydaşlarımızdan biridir. Çok başarılı bir karavan oldu. Sahibine mutlu sürüşler, keyifli sürüşler diliyoruz.